Arkadaşlar bugün sizlerle B S oynuyoruz. Arkadaşlar, size bir şey göstermem lazım. Dur, yok, Hank değil. Nerede o? Lily'de sıralamada beşinciyim. bin doksan beş kupa Lily çünkü. Üç karakterin bin kupa oldu. Bir de ayrıca Lily'yi hiper aldım. Şimdi gelen Lily. Aslında ben Lily'yi bin yüz beş kupa yaptım. Ama bir maç dokuzuncu oldum. on eksi on yedim. O yüzden dokuz yüz doksan beş kupaya düştü. Yok, bin doksan beş kupaya. O yüzden biraz ben de sizinle kasmak istedim. Dördüncü olur muyum sizce? Edgar var. Şu an benim bütün herkesten kaçmam lazım. Eğer kaçmazsam onuncu olur, eksi yirmi kupa yerim. Eksi yirmiyi ben öldürdüm. Şu an ayağımda pilates topu var, o yüzden ses gelebilir arkadaşlar. Onun için şimdiden özür dilerim. Bak şuradalar. Şurada bir Edgar var şu taraflarda. Şu an bu ilk çantada kimse yok. Zaten birinde ben varım. Öbüründe de çemberim giriyor. O sırada Leon çıkar. O sırada ben. Ne? Arkadaşlar ben bu simgeyi de aldım. Neyse şimdi atmayalım. Lazım. Şurada Stu. I am Stu. Stu'nun hiperi vardır, alanda var. Oha, M Stu'yu öldürdü. Ay yok, Stu Emz'i öldürdü. Daryl. Ne aldım. Şurada da bir yok. Orada da yok. Şöyle bakalım. Aha. Çek. Orada bir var. Ouch. Burada yok en azından ama. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dört kişi kaldık ve dördümüz de buradayız. İlk üç olup olursa mal ya. Öldürebilme ihtimali vardı.
Hayır. Neyse, en azından bin yüz bir kupa. Neyse, tekrar maça girdim. Rap battle. Battle. Rap rap battle. Rap. On the battle. Ben bir ortaya gideyim zaten. Eğer yükleri alamazsam direkt görünmez olup kaçacağım. Zaten bu mümkün değil. Çünkü ortaya ilk ben geldim. Hadi atla. Hayır. Arkadaşlar son anda. Son anda Mert. Hayır. Yedinci oldum. Eksi beş en azından çok yemedim. Bakayım hala kaçıncıyım. Dur buradan bakılmıyor. Arkadaşlar bu arada B M'ye girdim. Eğer bin kupa karakteri olan varsa B M ülkesine girsin. Bakın. Göstereyim. Ayarlara girince burada konum yazıyor. Konuma basınca burada iller var. Ben B M kullanıyorum. T R'deki asla ama asla yapamazsınız zaten. T Türkiye çok zor ya. O yüzden benim yaptığımı yapın. Mesela size şöyle göstereyim. Yerel B M'ye girdik ya. Burada savaşçılara gelip Edgar'ı dokununca Edgar'da yüz seksen beşinciymişim. Abo. Neyse. Şeritle girdiğimde ikinci mi ikinci mi? Yok ana. Şehit diyoruz lan. Nasıl? Şehit. He. Arkadaşlar görüyorsunuz. Benden bir tane daha yok. Gördüğünüz gibi. doksan dört karakter ama bana geçememiş. Bir de buradan Lili'ye girdiğimizde Lili ile beşinci. Neyse. Arkadaşlar. Lili değil Edgar mı kassak ya? Edgar'ım. Edgar kasacağım. Edgar'a saklanmam gerek yoksa. Gidin.
He. Ay, keşke jetpack şey o. Aha, Angelo. on altı. Kahin neyse. En azından yük aldım. <laughs> Allah. İncilo Allah. Allah. Neyse bu gerçek değil zaten. O sırada gerçek çıkar. Zın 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 zın. Bu gerçek mi? Allah, altıncı oldum, eksi iki bin bir kupa Edgar. Ben Edgar'ı fazla ellemeyeyim. Şöyle yirmi bir bin yedi yüz kupa aldım. Oha, Edgar'ın arka tipini öğrendim. Şöyle maskeli Doktor Edgar daha şey ya. Ya arkadaşlar ben koltuk asmayı düşünüyorum. Aa, koltuğun aksesuar aksesuar da alalım. iki bin liraya bu. Bakayım. Arkadaşlar görev yapalım. Bence. Bir tane bir savaş var. Evet, sana güzel kostümüm yok. Oha, üç yüz bin yüz doksan dokuz şey varmış lan. Bir tane destansı alabiliyor muyum? Nerede alabilirim? Ya yanlış yere gidiyorum ben. Kostümler. Nerede? Ama dur. Bundan güzel bir kostüm alabiliyorum. Bir şeytani Sprout. Bir balina bekçisi Nita. Bu ikisini zaten alamıyorum. Süper enderlere bakalım, güzel var mı? Ya aslında ben Oy. Orman burnu, dur bakayım. Enderlik. Bakayım neler veriyor yanında. Yanında bir sürü şey veriyor.
O sırada. Aslında burada çıkabilir diye bilmiyorum ki. Doğrusunu söyleyeyim. Ama aşamalıda da zaten daha kırk iki de var. Ben biraz görev yapacağım. Ben Nita oynayacaktım doğru. Girelim şöyle. İlk dörde kalırsam direkt gidip öleceğim. Zaten öyle sayıyor. Yine birkaç görev yaparız. Ondan sonra ben gider. <laughs> Hank gelme üstüme. Kaç vuruyorum? Ha, bin iki yüz kırk sekiz. Niye? Ama biraz daha vursa iyi olur. Ha dur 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 dur. Zaten bütün yüklerini çaldım Allah. Hayır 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 hayır, Sprout git. Sprout. Allah'ın peygamberini seviyorsan git. Hani. Hayır. Neyse arkadaşlar ya. Nita değil de bunun başka bir şeyi var. Evet, Daryl. Yok, Bibi Bibi. Bibi bye bye. Bim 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 bim. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım başta. Şimdi ben Lily'yi bin yüz kupaya kasıyorum. Tam doksan bin doksan dokuz kupada kaldı. Ondan sonra maça girdim. üç tane arkadaş edindim. Tek hesaplaşmam adında. En son üçümüz kaldık. Mortis, ben, Cordelius. Cordelius beni şeyini aldı. Lil, e, gölge alemine. Sonra ben ondan çıkınca kendimi gölge alemine aldım. Cordelius gitti şey Mortis'i öldürdü. Canı az, azdı herhalde. Ben gölge alemindeyken ikisi de öldü. Biri, beleş birincilik aldım. Böyle bir olay yaşandı. Çok saçmaydı. Şöyle yük toplayalım da. Reis bir Allah'ın peygamberi seviyorsan git ya. Oha, bayağı vuruyormuş lan. Ee, şimdi nane yemedim mi? Ha ha ha. Ye o ye öyle.
Ben giderim. Arkadaşım yanına.
Ufak bir şey söyledim de. Uy, çok iyi denk geldi ama. Bence de almaz çaktım ona. Da ya niye herkes beni kıstırıyor? Yani peygamberini seviyorsan git ya. Ya hayır ya. Neyse ben de onu öldüm. Benim ilk dörde kalmam lazım.
Canlı yayın açamıyorum ama o sıkıntı ya. Canlı yayın açsam var ya öyle bir canlı yayın açarım ki her, bütün herkesle V S atarım. Geleceklerini bilmiyorum ama. Zaten kimse abone değil ki, yirmi bir kişi. Onlar da zili açık değildir. Ama bir şey diyeyim mi? Birkaçını tanıyorum da bazılarını hiç tanımıyorum. Mesela yirmi bir kişinin on birini hiç tanımıyorum. Onları tanıyorum da on birini tanımıyorum. Üf, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz.